Merhabalar arkadaşlar. 22. sorudan devam edelim. Yukarıdaki paragraftan aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Okuyalım paragrafı. Dünyanın en eski tapınağı olan Göbekli Tepe dünya tarihinin yeniden tahlil edilmesine neden olmasının dışında özellikle yabancı birçok araştırmacının ilgisini çekiyor. Milattan önce 8 ve 10 bin yıllarında tarihlenen Göbekli Tepe Neolitik çağın A evresine denk geliyor. Uzmanlar tarafından inancın en eski merkezi olarak tanımlanması, turistik olduğu kadar tarih, siyaset, evrim, antropoloji alanlarında pek çok tezin tekrar düşünülmesine neden oldu. Pek çok yeni tezi de beraberinde getirdi. Bu tezlerden en dikkat çekeni de Göbekli Tepe'nin bir ön Türk kültürü eseri olduğu yönünde. Bu tezde Türklerin Anadolu'daki tarihinin tarih öncesine dayandığı kanıtlarla ortaya konuluyor. Göbekli Tepe'de bulgularla ön Türk kültüründeki semboller kıyaslandığında Göbekli Tepe'nin bir ön Türk eseri olduğu sonucuna ulaşılıyor. Bu tezden yola çıkılarak denilebilir ki Türkler sanıldığı gibi 1071'de Anadolu'ya gelmemişler. 1071 yılı Türklerin Anadolu'ya son geliş tarihi veya Müslüman Türklerin Anadolu'ya gelişi olarak karşımıza çıkmıştır. Arkadaşlar hangisi çıkarılamaz diyor. A şıkkına bakalım. Göbekli Tepe dünyanın en eski dini yapılarından biridir. Buna direkt ulaşabiliyorum metinde. B şıkkına bakalım. Göbekli Tepe'deki bulgular önceden ortaya atılan görüşlerin tekrar sorgulanmasına neden olmuştur. Evet, tezleri üstünde çalışılmış. C şıkkına bakalım. Göbekli Tepe sadece inanç tarihini değil pek çok bilim alanına bulgu sunmuştur. Bakıyorum yukarıya, evet. Tarih, siyaset, evrim, antropoloji diyor. Evet. D şıkkına bakıyorum. Göbekli Tepe'deki bulgularla yola çıkılarak denilebilir ki Türkler Neolitik çağda A evresinde Anadolu'daydı. Arkadaşlar şimdi diyor ki Göbekli Tepe Neolitik çağın A evresine denk geliyor diyor. O tarihlerde de Türkler buradaymış. Buna da direkt ulaşıyorum. E şıkkına bakıyorum. Türkler Göbekli Tepe'ye geldikten sonra İslamiyet'le tanışıp Müslüman olmuşlardır. Şimdi ben Müslümanlığı sadece parçanın sonunda görüyorum. Diyor ki 1071 yılı Türklerin Anadolu'ya son geliş tarihi veya Müslüman Türklerin Anadolu'ya gelişi olarak karşımıza çıkmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar Göbekli Tepe'de İslamiyet'le tanıştığı konusunda bir fikir vermiyor bana metin. Müslümanlığı burada tanıdığına dair, Müslümanlığı burada kabul ettiklerine dair bir bilgi yok paragrafta. Bu yüzden cevabım E şıkkı.
Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Ataç'a özgü bir özellik değildir? Okuyalım parçayı. Yazılarıyla yeni insanın oluşmasını sağlayan Ataç, eski şiirimizi de sık sık konu edinmiş, onun güzelliklerini dile getirmiş ancak eksiklerini göstermekten de kaçınmamıştır. Yani arkadaşlar şimdi eski edebiyatı beğendiğini ancak eleştirdiğini de söylüyoruz. A şıkkına bakalım. Eski şiirimizi eleştirmesi, direkt ulaşabiliyoruz. B şıkkına bakıyorum. Yazdıklarıyla okuru yönlendirmesi. Bakın yazdıklarıyla yeni insanın oluşmasını sağlıyor diyor. Yani yönlendiriyor. Doğrudur. C şıkkı eski şiirimizi beğenmesi. Evet. Bunu biliyoruz ama eksik yönlerini de eleştiriyor, onu da biliyoruz. D şıkkı yazdıklarında eski şiirimizin izlerinin görülmesi. Yazdıklarında eski şiirin izlerini gördüğünü göremiyoruz arkadaşlar. Evet, sık sık konu ediniyor ama eski şiirlerimizin izlerini hani eleştirdiği için bundan emin değiliz. Tam olarak buna varamıyoruz. E şıkkına bakalım. Eski şiirimizin yanlışlıklarını görebilmesi. Eski şiiri eleştiriyor bu adam. O yüzden bunu da görebiliyorum. Cevabım D şıkkı. 24. Bu parçada vurgulanan aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım 24. sorumuzu. Tiyatro yapıtı bir yenilik getiriyorsa, özünde farklılık taşıyorsa seyirciyi etkiler. Günümüzde sokaktaki seyirciyi etkileyen, kısa sürede günün konusu oluveren oyunlar yazılıyor. İçlerinde güzel olanlar da var ancak özgün yanları yok. Günümüzün seyircisi tiyatroda güzelliğin peşinde değil. Artık kişiselliğine seslenen, farklı bir ses getiren oyunun peşinde seyirci. Arkadaşlar yani diyor ki güzel olması yetmiyor, kişiliğimize de bize de bir şeyler katması gerekiyor diyor. Bakalım şıklara. A şıkkı günümüzde kısa sürede nitelikli oyunlar yazılabiliyor. Bundan bahsetmiyor. B şıkkı tiyatro izleyicisi güzelliğin değil farklılığın peşinde. Farklılıktan bahsetmiyor. Bana ne katar, kişiliğime ne katar? Bundan bahsediyor. C şıkkı kısa sürede yazılan oyunların eksik yanı özgürlükleridir. Özgürlükle ilgili hiçbir bilgi yok yukarıda. D şıkkı tiyatro seyircisi benzerlerinden ayrılabilen özellikteki oyunlara yöneliyor. Hayır arkadaşlar, bana bir şey katıyorsa, bana yeni bir şeyler katıyorsa diyor. Farklı bir özellik aramıyorum. E şıkkına bakıyorum. Tiyatro yapıtının etkileyici, getirdiği yeniliğe ve farklılığa bağlıdır. Arkadaşlar, bana yeni şeyler katıyorsa Tiyatro yapıtı beni etkiliyorsa işte farklılığı buna bağlıdır diyor yukarıdaki metinde. E şıkkına direkt ulaşabiliyorum. Cevap E'dir arkadaşlar. 25. soruya geçiyorum arkadaşlar. Yukarıdaki paragrafta anlatılanlardan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bizans imparatorlukları hiçbir zaman şehir surlarını delip boğaz içine işleyememişlerdir. Esasen son asırlarda tamamıyla can kaygısına düşmüş olan Bizans'ın bu koruyucu kalelerin hapsinden çıkıp Boğaz'a yayılması beklenemezdi. Onun için de Bizans devrinde Boğaz bir medeniyet ve sanat mahalli, bir safa ve sayfiye yeri değil, itibarsız, şöhretsiz, solgun, dingin, yer yer manastır, kurban ve adak yerleri olan balıkçı köylerinden ibareti. Halbuki Fatih'in orduları Türk vatanını ikiye bölen Bizans kalesini düşürünce Türk'ün gözüne ilk çarpan Boğaziçi oldu. Dünya cennetine, bu su şehrine vurulan gönül bağlayan halkın uğrak yeri oldu Boğaziçi. Belki de Boğaz'ı herkesten evvel gören ve gördüklerini dile getiren Dursun Bey'di. Kalemi de kuvvetli olan padişahın alimleri, şairleri, sanatkarları da vardı. Dursun Bey de bu şairlerden biriydi. Dursun Bey, fetih hadisesine bir asker olarak katılmış, fetihten sonra eline kalemini alarak fetih tarihini yazmaya koyulmuştur. Onu bu İstanbul diyarında çocuk gibi şaşırtan, coşturan yer Boğaz'dır. Hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. <coughs> A şıkkına bakalım. Bizans son döneminde yıkılma endişesi yaşadığından surlarla çevrilmiş alanın dışına çıkmamıştır. Arkadaşlar buna direkt ilk cümlelerde görüyorum. A şıkkına ulaşabiliyorum. B şıkkına bakalım. Osmanlı Bizans'a göre İstanbul'u farklı değerlendirmiş. Evet arkadaşlar, bundan da Fatih Sultan Mehmet'ten bahsediyor. Evet. C şıkkına bakalım. Bizans devrinde Boğaz sanat etkinliklerinin yapıldığı, manastırların olduğu merkezdir. Arkadaşlar Bizans bunu koruma olarak kullanıyormuş. Bakın ne diyor? Bizans devrinde Boğaz bir medeniyet ve sanat mahalli, bir safa ve sayfiye yeri değil, itibarsız, şöhretsiz, solgun, dingin bir manastır diyor. Arkadaşlar sanat yeri değildir diyor. Zaten vermiş. Tam tersini söylüyor C şıkkında da. Cevabımız C şıkkı gördüğünüz gibi. Diğerlerini okumamıza pek de gerek yok. Çünkü tam tersini yazmış. 26. soruya bakıyorum. Bu parçanın aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülmesi uygun olur? Yani parçamı vermiş, devam ettir diyor. Okuyalım.
Umutlarımız var kucak dolusu. Düşlediğimiz bir dünya var aydınlık mı aydınlık. Arzularımız var her şeyin iyisini, doğrusunu, güzelini görmek için. Çabalarımız var alabildiğine, dünyaya örnek bir gençlik olalım diye. Var, her şey var, var olmasına da. Evet. Yani bir haykırış var fark ettiyseniz, her şeyimiz var ama neden biz gençler uçsuz bucaksız arzular denizinin sedefli dalgalarıyla boğuşuyoruz? Olmuyor arkadaşlar. Neden karşımıza her yerde yoklar çıkmazı çıkarılıyor? Arkadaşlar, şimdi her şeyimiz var diyor ama neden yoklar çıkarılması var diyor. Hani yokmuş gibi davranıyoruz. Var olan şeyleri değerlendirmiyoruz. Yokmuşçasına yaşıyoruz diyor. B şıkkı oturuyor. C'ye de bakalım. Neden biz bunların değerini bir türlü kavramış değiliz? Neden bu dönem insanın yaşamının en baş döndürücü dönemidir? Hiç olmuyor. Neden umutlarımızı bir bir kırıp yaşama sevincimizi yok ediyorlar? Bu da değil. Arkadaşlar her şeyimiz var, var diyor ama zihnimizde bir şeyler eksik diyor. Hep yoklar çıkmazına, sanki yokmuşçasına yaşıyoruz diyor. Cevabımız B şıkkı. Geçelim arkadaşlar 27. soruya. Numaralanmış cümlelerden hangisinden sonra bu başka iş çoğunlukla şiiri engeller cümlesi getirirse parçanın dil ve düşünce bütünlüğü bozulmaz. Aslında arkadaşlar 26. soruyla aynı soru farkındaysanız. Hangisi getirirse uygun olur. Hangisinden sonra bu cümle konulursa anlam, akış bozulmaz. Okuyalım. Ozanlar yaşamlarını ozanlıktan başka bir işle kazanırlar. Bu sanatçılarımızın yaşamdaki uğraş ise birbirinden kıskanç iki sanat, çizgi ve şiir. Burada bir saçmalık var. Bir daha. Birden sonra deneyelim bunu. Ozanlar yaşamlarını ozanlıktan başka bir işle kazanırlar. Bu başka iş çoğunlukla şiiri engeller. Bu sanatçımızın yaşamındaki iki uğraş ise birbirinden kıskanç iki sanat, çizgi ve şiir. Arkadaşlar bakın. Başka bir işle kazanırlar diyor. Devamında verdiği cümlede bu başka iş diyor. Çoğunlukla şiiri engeller diyor. Bakın bir şey bittiği cümleyi tamamlıyor aslında. Diğer cümleleri irdelememe bile gerek yok farkındaysanız. O yüzden cevabım 1'dir. Cevap A şıkkıdır. 28. soruya bakalım arkadaşlar. Şinasi ve arkadaşları, çok özür diliyorum soruyu okumadım. Numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Yani bir şeyi anlatıyorum, bir cümlede